Başlıyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Nasıl açacağım bilmiyorum. Ay. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Akrep görüyorsunuz. Akrebi. Evet, akrepli şeker yiyeceğiz. Yani tabii ki üstü şeker. Ama akrep bana bakıyor. Ben akrebe bakıyorum. Ay, kolu kanadı, bacağı, her yeri birbirine girmiş, bana bakıyor arkadaşlar. Yalaması bile çok tuhaf. Buradan arkadaşım Gözde'ye teşekkür ediyorum canım arkadaşım. Amerika'dan bana getirdi bunları. Evet arkadaşlar, yemeye devam ediyorum. Tabi bu sabaha kadar sürer yani yemesi. Bu arada gerçek arkadaşlar. Gerçek bu. Gerçek akrep bunlar. Isırayım mı? Isırıyorum. <laughs> Dişime yapışıyor. Arkadaşlar, benim dişim kesmez bunu. Oh. Of, dişim çok kötü sızladı. Çok sert, aşırı sert. Yok arkadaşlar, plastiği yamuldu yani, bu kırılmıyor.
Aa. Ama bir şekilde de yememiz gerekiyor. Tadı biraz böyle öksürük şurup, şurupu gibi. Isıramıyorum ki. Isıramıyorum. Yok arkadaşlar. Bunu ben bitiremem. Yani kırmaya çalışıyorum ama kıramıyorum da. Dişim acıdı. Yani böyle akrepleri göstereyim size akrebi. Şöyle. Akrep içinde duruyor. Böyle yani yiyemiyorum. Yala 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 yani bu bitmez. Bitmiyor. Böyle yani bu çok sıkıcı. <laughs> Yapıştım. Tadı nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Öksürük şurubu yazar ya. Böyle vişnelimsi, çilekimsi bir tadı. Onun gibi bir tadı var. Böyle şurup gibi tadı var. Ben pek beğenmedim. Ama sanırım bu bence kivili ya da yeşil elmalı. Bunu bilmiyorum. Tahmin yürütüyorum. Bu kivi veya yeşil elmalı olabilir. Ama bu gerçekten öksürük şurubu. TikTok ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube'dan da abone olmanızı bekliyorum. Desteğinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.